Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün parka geldim. Galiba bu son parkımız annemle beraber. Annem kuzacık oynamama e, izin verdi.
İzin verdi.
Topuklu terliklerimi giydirir misin?
Gel bakalım. Hayır anneciğim, hava çok soğuk.
Anne lütfen.
Olmaz.
Lütfen.
Şimdi arkadaşlar bilmez.
Lütfen.
Ne yapıyorsun?
Bakayım ya.
Kızım tata.
Yaşasın.
Arkadaşlar Lina'nın Rapunzel ya. Ne yap? Sen ne yapıyorsun?
Yaşasın.
Aa, bir dakika, ne yapıyorsun?
Öyle mi?
Olmaz, hayır. Lina, Allah'tan kimse yok yani parkta. Herkes gülerdi sana şu an, biliyor musun? Kızım ayakların üşür. Hii, onlar...
Sallamayacağım, sallamayacağım.
Anneciğim, kızım çıkar şunları. Onunla sallanılır mı? Ne yapıyorsun?
Haydi.
Ha, bak bak bak. Düştü, gördün mü? Vermiyorum. Vermiyorum terliklerini. Hayır anneciğim. Harika oldu. İyi ki de çıktı. Çantaya koyacağım. Tamam tamam, dur, düşeceksin.
Yeah, I'm out. Racks in the quarter.